Busy Bees Emlak Şirketi hoş geldiniz.
Bizi Biz Emlak Şirketi olarak 10 yıldır İskele Boğaz ve Karaoğlanoğlu'nda devlete kayıtlı olarak hizmet vermekteyiz. Ofisimize kayıtlı deniz kıyısında doğudan batıya olmak üzere tüm sahil şeridinde evlerimiz, villalarımız ve arsalarımız bulunmaktadır. Her bütçeye göre ev ve arsalarımız bulunmaktadır. Denize karşı sitelerimiz bulunmaktadır. Bizi bizde her şey bulunmaktadır. İsterseniz yatırım için, isterseniz konut için. Her yerde çeşitli boyutlarda arsalarımız mevcuttur. En güzel deniz, kum ve kıyılar Kıbrıs'tadır. Hayal ettiğiniz ev Bizi Bizi'de. Buyurun gelin. İster sitemizden, ister ofisimizden size yardımcı olalım. Web sitemizden referans nosunu vererek size daha iyi hizmet verebiliriz.